Murat abi merhaba. Geçtiğimiz hafta Fenerbahçe'nin Futbol A Ş'de bir hisse satışı gerçekleşti. Bu konudaki görüşlerini öğrenebilir miyim?
Öncelikle şunu söyleyeyim Efekan. Kulüpler kaynak yaratmak için çeşitli yollara başvurabilirler. Bunlar işte varlık satışları olabilir, borçlanma olabilir, hisse satışları olabilir. Fenerbahçe Kulübü de borçlarına karşılık bir kaynak yaratma amacıyla böyle bir yola gitmiş. Mutlaka bir gelir elde etmesi kulübün gerekiyor. Bu borçların kapanması için Bankalar Birliği olsun, diğer ödemeler olsun mutlaka bir kaynak yaratması lazımdı. Şimdi burada satılan hisse oranı yüzde dört nokta sekiz. Burada borsada yüzde beşi geçmediğin takdirde alıcının adını açıklamaya gerek yok. Bu yüzde beşe çok yakın bir rakam olduğu için ben burada özellikle dört nokta sekiz oranında bırakıldığını düşünüyorum. Bunu alan yatırımcı eğer dünyaca ünlü bir fon, bir Goldman Sachs, Merrill Lynch fonu almış olsaydı bu açıklanırdı diye düşünüyorum. Bu açıklanmadığına göre bunu ya alıcı adının açıklanmasını istemiyor ya da kulüp adının bilinmesini istemiyor. Ben bu arada işte Çinliler almış, Araplar almış, bu konulara fazla takılmıyorum çünkü bunlar halka açık hisseler. Bu şekilde almayıp borsadan da toplayabilir herkes. Kim alırken insanların pasaportuna bakılmıyor. O yüzden bir kere o konuda azınlık hisseler olduğu için şirket üzerinde pek hak sahibi olamayacakları için ben bunu çok önemsemiyorum açıkçası. Ama değerleme kısmı burada devreye giriyor. Şimdi iki yüz altmış milyon euro toplam değerden yapıldı bu iş. Şimdi bu yapılırken ülkede bu işi iyi yapan firmalara, aracı kurumlara, fon şirketlerine gidilip bu konuda bir tavsiye istendi mi? Veyahut da bu konuda bir alıcı bulmalarına yardım edilmesi istendi mi? Belki onlara sorulsa daha yüksek fiyatlardan belki alıcı bulunacaktı, belki bulunamayacaktı. Ama eğer bu hisseler yüzde beşin altında kaldığı ve açıklanmaması istendiği için söylüyorum. Belki şirkete kaynak yaratmak amacıyla, kulübe kaynak yaratmak amacıyla bir takım insanlar tarafından konulmuş olabilir. Burada da şu soru gündeme geliyor. iki yüz altmış milyon euro değerlemeden bu hisselere sahip olunması kulüp adına doğru bir seçim oldu mu?